Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Numbers ünitemizin ikinci bölümüne çalışıyoruz. Let's start. Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Siz geldiyseniz hemen Ocak ayı programımız gelsin ve Ocak ayının ilk İngilizce dersini işleyelim sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de 10 Ocak Pazartesi Numbers ünitemizin ikinci bölümüne çalışıyoruz arkadaşlar. Buradan hemen kitabımız geldi ve Numbers ünitemizi buluyoruz sizlerle birlikte. Mutlaka birinci videoyu unutmayın arkadaşlar, yoksa konunuz yarım kalabilir. Evet arkadaşlar, sayfa 282 ve 283 size ait. Burada Numbers yani sayılar ünitemizin ikinci bölümüne çalışabilirsiniz. Yan tarafından da hemen testini çözebilirsiniz arkadaşlar. Ödevimiz de bu kadar. Peki o zaman bugün neler yapacağız acaba? Tonguç bize neyden bahsediyor? Birazcık tahmin yürütelim. How many cats are there? Yani kaç tane kedi var diyor. O zaman biz bugün sizlerle birlikte sayılarla miktarları ifade etmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Yani bakalım burada kaç tane kedi var? Wow, bir sürü kedi var Tonguç. Hepsini saymamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani 9 tane kedi var değil mi? Hadi o zaman dersimize devam edelim. Evet, bugün neler öğreniyoruz? Dersin başında da söyledik arkadaşlar. Expressing quantity yani miktarı ifade etmeyi öğreneceğiz. Classroom objects, sınıftaki objelerden bahsedeceğiz. Ve tabii ki de practices, alıştırmalarımızı da çözeceğiz arkadaşlar. Ve Numbers ünitesini harika bir şekilde bitireceğiz. Sınıfta da bol bol konuşacağız bu üniteyle ilgili. Peki gelsin kelime oyunumuz. Aa, ama kelime oyunu yok. Hayır, tabii ki de burada arkadaşlar. Evet, burada neler var? Kelimeler var. Hemen kelimeleri şöyle size göstermek istiyorum. Evet. Sınıftaki okul eşyalarımız var burada değil mi arkadaşlar? Okul eşyalarımız ya da sınıfta gördüğümüz eşyalar var burada. Peki kelimeler geldi. O zaman hemen gelsin onların görselleri. Evet, görsellerle kelimeleri eşleştireceğiz. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, görseller de burada. Hepsini şöyle açmaya çalışalım. Evet, burada neler neler var. Wow, çantamızdaki tüm eşyalar ve okulda, sınıfta gördüğümüz her şey burada galiba. Evet, bunlar burada böylece dursun. O zaman ben hemen buradan eşleştirmeye başlıyorum. Book ne demek arkadaşlar? Book kitap demek. Peki hangi görselde kitap var acaba? Evet, işte burada. Birinci eşleştirmeyi yaptım. Book kitap demek, eşleştirdim. Hemen gitsin o zaman. Peki pen ne demek arkadaşlar? Pen tükenmez kalem demek. İşte burada tükenmez bir kalem var. Evet, pen tükenmez kalem demek. O da gitti. Eraser silgi demek. Nerede var silgi görseli acaba? İşte burada. Eraser silgi demek. Onu da buldum. Desk ne demek arkadaşlar? Sıra demek değil mi? Peki nerede? İşte burada desk var arkadaşlar. Sıra demek. Eşleştirdim. Peki Ruler ne demek? Cetvel demek. Nerede var acaba? İşte burada cetvelimiz var arkadaşlar. Matematikte çok kullanırız. Peki. Ruler cetvel demek. Crayon ne demek? Pastel boya demek. Nerede var acaba pastel boya? Galiba yok. O zaman bu bir dursun pastel boyamız. Peki. Window ne demek arkadaşlar? Window pencere demek. Pencere görseli. İşte burada window pencere demek. Onu da bulduk. Notebook defter demek arkadaşlar. İşte burada defterimiz de var. Onu da eşleştirdik. Notebook defter. Peki school bag ne demek? Okul çantası demek. It's here. O da burada değil mi? School bag. İşte burada okul çantası. Pencil case kalemlik, kalem kutusu demek. O da burada çok tatlı tonguşlu bir kalem kutusu var burada değil mi arkadaşlar? Evet, pencil case kalemlik, kalem kutusu. Peki pencil sharpener ne demek arkadaşlar? Kalem tıraş demek. Nerede var peki? Neler kaldı? İşte burada pencil sharpener kalem tıraş demek. Peki pencil ne demek? Kalem demek arkadaşlar. Genellikle kurşun kalemler için kullanırız bu kelimeyi. Pencil kalem. Peki table ne demek arkadaşlar? Masa demek. O da burada. Ne kaldı? Door kaldı arkadaşlar. Door kapı demek. Kapımızı da açalım, kapatalım ve geri gönderelim. Crayon ne demekti arkadaşlar? Böyle pastel boyalar değil mi? Evet, crayon pastel boya demek. Peki arkadaşlar hemen şöyle çizelim. Evet, onu da bulduk ve çizdik arkadaşlar. Ne yaptık? Kelimelerimizi harika bir şekilde öğrendik. Devam edelim. Peki şimdi miktarı ifade ederken arkadaşlar. Şimdi burada sayılar bizim için çok önemli. Burada bir tane kalem var değil mi? Bir tane olduğunu belirttim. Ve bir tane kalemden bahsediyorsam eğer pencil diyorum arkadaşlar. Yani tek bir şeyden bahsediyorsam hatta şöyle tek yazayım. Kelimelere, isimleri aynı şekilde yazabilirim. Ama eğer birden fazla kalem varsa burada mesela 3 tane var değil mi? Three yazalım. Yani ne yapıyoruz? Kalemler dememiz gerekiyor. O zaman ne yaptık? Pencils yaptık. Yani burada ler, lar ekini bize s takısı verdi. Pencil kalem demek, bir tane kalemden bahsediyoruz. Pencils ne demek? Kalemler. Yani birden fazla kalemlerden bahsediyoruz arkadaşlar burada. 1, 2, 3 dedik. Peki devam edelim. Let's count. Hadi sayalım. Peki burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Onları bir sayalım. Pencil sharpeners yani kalem tıraşlar var burada. Crayons pastel boyalar var. Table bir de masa var. Peki o zaman sayalım. 1, 2, 3 yani buraya 3 pencil sharpeners yazdım arkadaşlar. Ne yaptık? 3 tane kalem tıraş var değil mi? Peki burada kaç tane pastel boya var? 1, 2, 3, 4. Yani 4. 4 tane pastel boya var. 4 crayons. Peki devam edelim. Burada kaç tane masa var? Bir tane var. Ben bunu a table olarak ifade edebilirim. A biliyorsunuz bir tane olduğunu ifade ediyor nesnelerin. Ya da one table da diyebilirsiniz ama a daha uygun arkadaşlar. A table bir masa demiş olduk. Devam edelim. Şimdi de gelelim onların kaç tane olduğunu sormaya. How many ne demek? Kaç tane demek arkadaşlar.
Bu soruyu tabii ki de uzun halini göreceğiz ama ilk önce bunu bilmemiz gerekiyor. How many ile birlikte biz kaç tane olduğunu sorabiliriz bazı şeylerin. Peki burada kaç tane kitap var acaba? How many books are there deyip sorumu uzatabilirim mesela. Kaç tane kitap var? 1, 2, 3, yani 3 books diyorum. 3 tane de kitap olduğunu belli ediyorum. Ama burada neyi unutmuyoruz? How many ne demekmiş? Kaç tane demekmiş. Devam edelim. Şimdi de gelelim uzun uzun cümleler kurmaya arkadaşlar. Şimdi neyden bahsediyoruz ilk önce bakalım. Cetvellerden değil mi? Yani kaç tane cetvel var diyecek Tonguç bize. How many rulers are there? Kaç tane cetvel var diyor değil mi? Peki sayalım. Tongül de cevaplasın. 1, 2, 3. Yani 3 tane varmış. O zaman uzun bir cümle kursun. There are 3 rulers. 3 tane cetvel var dedi bize arkadaşlar değil mi? How many rulers are there? There are 3 rulers. Devam edelim. Peki diğer sorumuza geldik. Tankut ne demiş? How many boards are there? Kaç tane tahta var diyor değil mi? Burada bir tane tahta var. O zaman Tonguç ne diyecek? There's a board. Yani bir tane tahta var dedi bize Tonguç arkadaşlar. Eğer bir şeyden bahsediyorsak, bir şeyin var olduğundan bahsediyorsak there is ile başlıyoruz cümlemize arkadaşlar. Var demek tekil şeyler için ama birden fazla şeyden bahsediyorsak mesela 2-3 tane varsa burada 2, 3 ya da daha fazlası tabii ki de burada da there are kullanıyoruz arkadaşlar. Cümlemize öyle başlıyoruz. Peki tek bir şeyden bahsediyorsak there is'le cümle kuruyorum. Birden fazla şeyden bahsediyorsam there are'la birlikte cümle kullanıyorum. Ve ikisi de var demek zaten arkadaşlar. Devam edelim. Match the sentences with the pictures. Resimlerle cümleleri eşleştiriyorum. Cümlelerle resimleri eşleştiriyorum. Peki cümlelere bakalım. There are 10 crayons. Yani 10 tane pastel boya var diyor cümlemiz. Hangi görselde var? Burada tabii ki de. Hatta sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's right. Eşleştirdim. There's a school bag. Bir tane okul çantası var. Tabii ki de burada. Onu da hemen eşleştirdim. There are 3 notebooks. 3 tane defter var diyor. Ve tabii ki de onu da bu görselle eşleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde alıştırmamızı yaptık. Devam edelim. Evet, gelelim diğer alıştırmamıza. Burada da let's match. Hadi eşleştirelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradaki kelimelerle görselleri eşleştiriyoruz. Biz bunları harika bir şekilde öğrenmiştik zaten. Hemen bakalım. Pencil ne demek? Kalem demek. Nerede var? İşte burada hemen eşleştirdim. Pencil. Crayon pastel boya demek. Onu da eşleştirdim. Ruler cetvel demek. Onu da eşleştirdim. Pencil case kalemlik demek. Onu da eşleştirdim. Book kitap demek. Onu da eşleştirdim. Table masa demek. Onu da eşleştirdim arkadaşlar. Ne yaptık? Eşleştirdik buradaki kelimelerle görselleri. Devam edelim.
Let's find. Hadi bakalım burada öğrendiğimiz kelimeleri bulmaya ne dersiniz arkadaşlar? Hadi başlayalım. Öğrendiğimiz kelimelerimizi bulalım. Scissors makas demek, hemen gözüme çarptı bile. Onu buldum arkadaşlar. Bakalım neler var. Crayon var burada. Pastel boya var demek. Onu da buldum. Peki başka neler var? Pen var. Tükenmez kalem demek. Onu da buldum. Ve bulmadığım kelimeleri yorumlara sizden istiyorum arkadaşlar. Mutlaka yazıyorsunuz yorumlara. Devam edelim. Evet, ne yapıyoruz? Choose the correct options. Doğru seçenekleri seçiyoruz. Burada saymamız gerekiyor hepsini, değil mi? Peki sayalım. 7, 7 demek. 8, 8. Burada kaç tane kalem var acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane var. O zaman doğru cevabım 7. 7. Peki burada kaç tane sandalye var sayalım. 1, 2. O zaman 2 tane diyeceğim. 2 doğru cevap değil mi? 10 ne demek arkadaşlar? 10 demek. 2, 2 demek. Peki burada kaç tane silgi var? 4 ne demek? 5 demek. Sorry, 4, 4 demek arkadaşlar. 5, 5 demek. Peki o zaman sayalım. 1, 2, 3, 4. Yani 4 tane var değil mi o zaman? 4 seçiyorum arkadaşlar burada. 5, 5 demekti zaten. Peki burada kaç tane makas var? İlk önce 1, 1 demek. 3, 3 demek. O zaman bakalım bir tane var değil mi? Hangisini seçtim? 1. 1'i seçtim arkadaşlar. Devam edelim. Ve gelelim alıştırmamıza. Ne yapıyoruz? Find the correct option. Doğru seçeneği buluyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte doğru cevap. Peki bakalım Tonguç ne demiş? There are two tables. Yani iki tane masa var diyor. Bakalım. A şıkkında üç tane silgi görüyorum. Gitti. B şıkkında iki tane masa görüyorum. That's right. Burada bir tane sandalye görüyorum. Bu da gitti. Buradaki cümleyle uygun cevabımız B şıkkı değil mi? There are two tables. İki tane masa var demiş olduk. Devam edelim. Complete the dialogue. Diyaloğu tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Tongül burada 3 demiş, 3 demiş. Yani burada 3 tane sıra var değil mi? 1, 2, 3. Peki o zaman Tonguç ona ne sormuş olabilir acaba? Hemen bakalım. How many boards are there? Kaç tane tahta var? No. How many chairs are there? Kaç tane sandalye var? No. How many desks are there? Kaç tane sıra var diyor değil mi? Doğru cevabımız bu olacak arkadaşlar. How many desks are there? Tongül ne dedi? 3 yani 3 tane dedi ve doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Devam edelim. Choose the correct option. Doğru seçeneği seçin. Hadi seçelim bakalım. This is a. Bu bir nedir arkadaşlar? Makastır değil mi? Hadi İngilizcesini bulalım. This is a school bag. Bu bir okul çantası diyebilir miyiz? No. This is a scissors. Bu bir makas. That's right. This is a table. Bu bir masa. No. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. This is a scissors. Bu bir makas dedik. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neler öğrendik? Expressing quantity, miktarı ifade etmeyi öğrendik. Classroom objects, sınıfta kullandığımız eşyalardan bahsettik. Okul çantamıza koyduğumuz eşyalardan bahsettik. Peki practices ne yaptık? Tabii ki de alıştırmalarla dersimizi bitirdik arkadaşlar. Ve şimdi de gelelim ödüllü sorumuza. Bu soru size ait arkadaşlar. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.